Kör tuttuğunu öper modeli. altı Kasım iki bin yirmi beş Murat Muratoğlu, Nefes. Yolsuzluk, yasaklar, yoksullukla savaşacağız diye çıktılar yola. yirmi üç yıl sonra hala aynı sloganı kullanıyorlarsa, bir terslik yok mu bu durumda? Oysa ekonomi, üç Y ile savaştan çıkıp bildiğin kör tuttuğunu öper modeline evrildi. Maalesef tuttukları her seferinde biz olduk. O güruhta öp, öp, öpmelere doyamadı. Mesele sadece birkaç çürük elma değil. Sistem artık çürüyü standart kabul ediyor. Doğruyu yapan garip kaçıyor. İhale öncesi şartnameyi tek kişiye göre yazmak, sonra en iyi teklif buydu demek. Vakıf kurup kamu kaynağını oraya emanet etmek, sonra vakıf kamu yararınadır diye alkış almak. Fon kurup riskleri halka, kazancı hatırlı bir azınlığa yazmak. Bütün bunlar kanuna uygun hale getirildiği için otomatikman masum mu sayılıyor? Hukuk metnine sığdırmak günahı aklamaz, günahı kurumsallaştırır. Risk komitesinin başkanı aynı zamanda riskin ta kendisi olunca kağıt üstünde her şey tamam görünüyor. Yani onlar da kör taraf oluyor. Sahi önce tanımlaması bir yapılsa ya, yolsuzluk nedir, nasıl yapılır, kim veya kimler ne yaparsa yolsuzluk olur, kimler yaparsa yolsuzluk sayılmaz? Bugün A K P'nin kapısında bekleyen Ahmet Davutoğlu bir zamanların başbakanı. Kötüydü ama dürüsttü denirdi, lakabı hocaydı. Kendisinin kariyerinin memleketin gündemine oturan Pelikan dosyasının ilk maddesinde anlatılan şu meşhur ayrıntı hala ortada. Reisin ekonomi yönetimini ekarte etmek için ilk iş şeffaflık yasası çıkartalım dedi hoca. Reisin haberi olmadan hazırladı yasa paketini ve kamuoyuna bizzat kendisi açıkladı. Sonra reis kendisiyle istişare edilmeden bu paketin hazırlandığını söyledi. Hoca ve muhteris danışmanları tırstılar, paketi geri çektiler. Peki o pakette ne vardı da bu kadar ürkütücü oldu? bir. Mecliste grubu bulunan partilerin il başkanları dahil, kamu gücüne yakın herkesin düzenli mal bildirimi zorunluluğu. iki. Mal bildirim süresinin beş yıldan iki yıla indirilmesi. üç. Siyasetçilerin ve yakın çevresinin müteahhitlik, iş takibi yapamaması. dört. Partilere yapılan bağışların herkese açık elektronik ortamda görünmesi. beş. Seçimlerden önce veya sonra maddi kaynakların açıklanması. altı. İmar planı değişikliklerinden doğan rantın kamuya aktarılması. Ülkeyi daha iyi yarınlara götürecek bir yasa teklifiydi. Olmadı, oldurulmadı. Peki, dürüstlük sadece yalan söylememek midir? Eğer şeffaflık yasası kapıda kaldıysa sormalı Davutoğlu'na. Bu kanun teklifi neden istenmedi? Cevaplayabilir mi? Sanmam. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.